Emrediyor. Ve doğruyu emrediyorsa bunu din emrediyor diye karşısında mı duracaksınız? İki tane ayyaşın yaptığı yasa.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. But life is just that bright. That when the sunset shines, I seen the graph he writes.
Hadi bu akşam içmeye gidelim mi?
Roots and weeds, my truth, the color of
Şunu kim yapmış abi? Bunu kim yapmış ya?
In the color of bark. Close.
Bunu kim yapmış abi? Reklamdı. Kim yaptı abi? Bu çok başarılı bu arada. Yani grafiksel anlamda çok başarılı. Reklam meklam olmasını bir kenara koy. Yani aşırı başarılı.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees.
Çok başarılı. Çok başarılı. Uçuş harekat yöneticiliği okuyorum. Dispatcher. Yurt dışında iş bulma ihtimalim nedir? Oğlum bizde havaalanı daha çok, siktir et yurt dışını sen. Boş ver. Twitch'e düştüğünden beri seni takip eden sessiz bir takipçiyim. Çalışırken dinliyorum. Yani özellikle son zamanlarda örnek duruşuna kayıtsız kalamadım. Sabah oldum ve naçizane merhaba demek istedim. Güzel adamsın, mert adamsın. Teşekkür ederim. Peppeno Birlik Partisi. <laughs> Peppeno. 2004'te Birlik Gangsta's Paradise dizimiz yok mu? Of. Meclise giriyorum falan. Böyle kürsüye vurduğum falan. Öf. Kamer Genç number 2. Çok iyi oğlum ya. Lighthouse Visual Effects. Ben bunlarla çalışırım <laughs> mesela abi. Çok iyi iş yapmış adamlar çünkü. Bayağı kaliteli yani.